Küresel mali krizin etkisiyle iflasın eşiğine gelen Yunanistan'da bir zamanların orta direği şimdi evsiz. Kriz sonrası 2 yıllık dönemde işsizliğin %17'ye yükseldiği Yunanistan'da evsizlerin oranının %25 artış gösterdiği belirtiliyor.
Nie ma tutaj poprawy.
Konuya el atan Avrupa Parlamentosu ise evsizlikle mücadele etmek için bir Avrupa stratejisi geliştirilmesini öngören tasarıyı kabul etti.
Poddaję pod głosowanie sprawozdanie.
Yeni jenerasyon evsizler olarak nitelendirilen evsizler ne uyuşturucu bağımlıları, ne göçmenler, ne de akıl hastalarından oluşuyor. Çoğu bir zamanlar düzenli bir hayata sahipti.
Il faut qu'il y ait des logements accessibles à ces populations.
Bu insan grupları için sosyal konutlar inşa etmeliyiz.
On le voit bien, la flambée des
Çünkü hepimizin bildiği gibi emlak fiyatları çok hızlı artıyor ve aynı zamanda bu kişilerin sahip olabilecekleri mevcut konut stoğunun kalitesi de giderek düşüyor. Bu her yerde karşılaştığınız bir durum.
populations est une un peu partout, hein.
İtalya'da, İspanya'da ve İngiltere'de de evsizlerin sayısının arttığı belirtiliyor. Avrupa Evsizlerle Çalışan Ulusal Örgütler Federasyonu Başkanı Freek Spinnewijn ise bu konuda oldukça iyimser.
Groeiende in een aantal landen omwille van de crisis. I think there is no reason to be fatalistic.
Bence kaderci olmak için hiçbir neden yok.
In the last few decades,
Son yıllarda işe yarayan müdahale stratejileriyle ilgili oldukça çok bilgi topladık.
knowledge about the intervention strategies that work and
Bu zor duruma rağmen evsizlikle mücadele eden ve evsizliğe son vermeye yakın ülkeler de var.
move towards ending and solving homelessness.
Basın toplantısında da belirttiğim gibi mesela Finlandiya gibi evsizliğe son vermeye oldukça yakın olan ülkeler var.
I mentioned in the press conference Finland, for instance, which is very close to actually ending homelessness.